Evet arkadaşlar, merhabalar. Bugün 5 Temmuz Cuma günü BİM'de satılığa çıkan Skyjet M135 ATV'nin kutu açılımını sizlerle birlikte gerçekleştireceğiz. Sabah erkenden BİM'e gittim. ATV'mizi aldım. Minibüsümüze yükledim ve iş yerimize getirdim. Ve şimdi de sizlerle birlikte kutunun açılımını gerçekleştiriyoruz. Güzel paketlenmiş. Paletin üzerindeydi. Aracımıza yükledik. Ve şimdi de kutuyu açmaya çalışıyoruz. Evet, küçük ve pratik bir ATV. Öyle çok gözünüzde büyük bir ATV olarak canlandırmayın. Biz iş yerimizde çalışma alanımız gayet büyük olduğu için buralarda kullanabilmek için aldık. Gayet de kullanışlı. Tavsiye eder misiniz diye sorarsanız kesinlikle tavsiye ederim. Güzel led ışıkları var. Lastikleri güzel. Kutunun açılımını gerçekleştirdikten sonra kutuya sığması için direksiyonu biraz eğik pozisyonda bırakmışlar. Onu cıvatalarından söküp tekrardan direksiyonu düz bir pozisyona getirdik. Ve daha sonra yine kutunun içerisinden çıkan aküyü monte edilmemiş bir şekilde paketin içerisinden çıktığı için koltuğun altında bulunan akü yerine akümüzü yerleştirdik ve bağlantılarını tamamladık. Ve gördüğünüz gibi artık ışıklarımız yanıyor. Gündüz led ışıkları var, çok güzel. Arkasında yine aynı şekilde kırmızı led ışıkları var. Çalıştırıp tur atmak için sabırsızlanıyorum şu anda. Evet, görmüş olduğunuz gibi dijital bir ekranı var. Ekranda vites göstergesi var. Devir saati var. Hızını gösteriyor. Kaç kilometre toplamda kullanıldığını gösteriyor. Farların yanıp yanmadığını gösteriyor. Evet, burada da bir emniyet sibopumuz var. Çalışma butonumuz burası. Gaz. Evet, artık sürüşe hazırız. Gidebiliriz. İlk turumuz gayet başarılı. Evet, BİM'den 59.999 liraya almış olduğumuz M135 Skyjet ATV'mizin kurulumunu tamamladık ve turlarımıza başladık. Sizlere de tavsiye ediyorum ve iyi sürüşler diliyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek dileğiyle.